Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan FNAF 1'in ikinci gecesindeyiz. En son hatırladığınız üzere <clears throat> trajikomik bir şekilde ölmüştük. Evet, değişik bir olay gerçekten. Çevireyim mi size? Neyse boşver. İşte boş yapıyor yine bu adam. Şimdi Freddy ile Troll bir gece diye bir video attım. Aha. Bak Fox çıkmış bile. Bak. Şimdi burada. Foxy'ye bakmadığınızda çıkıyor direkt, az önce gördünüz zaten. Bakalım. Bu da Foxy. Fazla enerji yemeden oynayacağım. Tamam, az önce kabloyla kulaklığın kabloları karıştı. Garip bir şey oldu. Burada Muharrem var. Evet. Bonnie burada hala. Foxy de burada. En son ikinci saatte Bonnie sol taraftan gelmişti ve bunun yüzünden ölmüştük. Bak arkadan çok güzel bir melodi. Ne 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 diye. Siz duymuyorsunuz ama. Şimdi şöyle oluyor ses. Mikrofona bağlandığı zaman videonun sesi gelmiyor. Ne diyorum ben? <laughs> Bilgisayarın sesi mesela oyunun sesi size geldiğinde benim sesim gelmiyor ama benim oyunun sesi geldiğinde benim sesim gelmiyor. İkisinden biri olacak. O yüzden böyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Güzel. Aha bug'a girdi. Yürüdü kardeşim. Buraya geldi yine. Hı. Güzel. Enerjimiz gidiyor yani. Daha saat 1 yani 80 enerjimiz kaldı. Normalde bizim 85 kalması lazım saat. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu boyutu çok iyi değil mi benim? Bak bak. Şurada bak. Şimdi burada. Evet. Bunlar yerinde zaten. Bakıyorsun kardeşim. Chica yerinde değil. Chica yer değiştirmiş. Şurayı da açalım bir. Burada yok zaten. Bunda sıkıntı yok. Bu ne arkaya gelmiş. Hemen sol kapıda belirebilir. Dilim dönmüyor bazen. Belirebilir. Ha. Doğru demişim. Şuraya da bir bakın.
Yerinde falan işte yeter o kadar yani o kadar. Aha. Gördük, hemen kapıyı kapatıyoruz. Evet, öyle oturuyoruz kardeşim. Bu adamın gelmesi bayağı uzun sürüyor. Bonnie bir geliyor gitmiyor yani. Chica da bir geliyor bir gidiyor. Ama gitmiş. Lafı ağzıma tıktı resmen. Öldük mü? Nerede? Buradasın yani. Nerede değil. Abi Bonnie yok şu an. Bonnie kayboldu ortadan. İşte ben mi görmüyorum? Birisi hareket etti. Tamam. Çok fazla bakmıyorsunuz kameralara. Bunları da şöyle bir arada bir şey açın. Okay. Bu değil yine. Yeter abi. Çok açık ışığı. Aha. Yine değişik easter egg'ler gelmeye başladı. Şimdi kanal hakkında konuşursak kanalımızın durumu iyi. Güzel gidiyoruz ama yine 64 aboneyiz. Ve bu abonelerden en fazla izlenen videom şu an tüm videoları sildikten sonra 30. Değişik değil mi arkadaşlar? Bildirimlerin de gitmesi lazım yani. Burada bir gariplik yok mu arkadaşım? Bunu demek istiyorum ben sana. Foxy'ye bir bakın. Tamam. Tamam, Fox koşmak üzere. Olga da yerinde değil şuraya. Aha. Yine birisi kırdı kamerayı. Fox koşabilir her an. Bundan dolayı biraz daha dikkatli olmamız lazım. Evet, öyle yani arkadaşlar, izlenmiyor. Bilgisayardan da edit yapamıyorum ben. Güzel edit programı bulamıyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Aha. Aç bakayım.
Aha. Tamam. Bu kadar. En son böyle aha dediğimde ölmüştük ama. Neyse bakayım hadi. Saat 4 oldu. Enerjimiz 39 40 sayılır yani. Adam yine gitmektedir bilmiyor. Evet. Şurada kırmızı bir ışık var. Foxy yerinde arkadaşım, sıkıntı yok yani. Doğuda bir şey yok, batıda bir şey yok. Evet, güzel. Tamam, herkes yerli yerinde kardeşim yani. Aha. Bak bak, Chica'yı görüyor musun bak. Kapan. Oğlum çok enerji harcadık. Ha. Hiç bak. Görüyor musun? Chica böyle bir insan işte hemen gidiyor. İnsan demiş olabilirim az önce Chica'ya ama pek bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Sen değil misin oğlum sen? Biri burada, biri burada. Chica. Şimdi şöyle bakıyorsun. Burada. Burada, bu burada. Herkes yerli yerinde kardeşim. Nasıl da girdi? Sağdan geldi sandım sesi. Sola baktım. Sağdan da geldi adam. İki tarafta da adam var şu an. Oranın kapalı kalması. Aha. Tamam, sol kapalı, bak bak Foxy'ye bak. Bak. Güm güm diye vuruyor. Aç hayvan. Nasıl koşuyor ya? Üf ya. Aç hayvan. Nasıl koşuyor ya? Evet, kimse yok. Saat 5 oldu. Hayır. Ben tribe girdim. Niye sağdan soldan yürüme sesi duyuyorum? Güzel. Enerjimiz 9 kaldı. Bak çok yiyoruz enerjiyi. Hiç bile. Hadi bakayım. Fox hala. Fox. Pirate Cove'da çıkmamış. Evet arkadaşlar, güzel yani. Umarım ileride çok da iyi, iyi ilerleyeceğiz. Az önce aşırı enerji yemiş olabilirim. Göreceğiz.
Basma. Hiçbir şey yapma. Enerjimiz yetmedi daha ikinci geceden niye bu kadar zorlandık biz? Evet. Bir enerjimiz kala Freddy ile romantik bir gece bitti. Abone olup like atmayı unutmayın.